Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin medede Resul medede sada ashab-ı Resul medede meşayih destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi alen nas hiccül beyt men istata'a ileyhi sebila. Allah Azze ve Celle e, hac ibadetini yapabilen e, onlara farzdır diyor. Allah'a şükür bu senede e, hac ibadeti açıldı. İki sene kapalı kaldıktan sonra e, Allah'ın hikmeti, bir hikmet var. Demek ki o iki sene içinde insanlara nasip değilmiş, yazılmamış. O seneler öyle insanlar, Müslümanlar hasret kaldı. Bu sene e, açıldı Allah'a şükür. Açıldı da işte gene de herkes için değil, az bir miktar için. O da gene Allah Azze ve Celle'nin e, insanlara nasip ettiği insanlara gittiler. Sebep yapar Allah Azze ve Celle. Yani bir e, insanları, Müslümanların ne zaman, ne vakit hac olacağını kendi bilir. Ona göre bir sebep e, vesile olur. Hiç aklına gelmeden gider Allah'a şükür. O yapanlar da inşallah dönmeye başladı. Çoğu hacılar dönmeye başladı. Onların da Allah ikram, büyük ikramlar vermiş. Bütün günahlar affolduğu gibi dualar da makbul olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hacının duası kırk gün kabul olur diye bize bildirmiştir. Allah e, mübarek eylesin. Gidenlere, gidemeyenlere de nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.